Herkese merhabalar. Bugün Amerika'nın başkenti Washington D C'deyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Lincoln binası, Washington Anıtı, Beyaz Saray ve onun gibi daha filmlerde gördüğünüz birçok yapı ve bina bizleri bekliyor. Elimden geldiği kadarıyla size Washington D C'yi anlatmaya çalışacağım.
Abraham Lincoln adına yapılan bu anıt hoşgörü, doğruluk ve kararlılığı simgeler. on üç nokta dört metre yüksekliğinde otuz altı sütunu bulunan bu anıt, Atina Akropolis'ini anımsatacak biçimde tasarlanmıştır.
Şu anda Lincoln Anıtı'nın içerisindeyiz. Arkamda Müzede Bir Gece filminde gördüğünüz Lincoln Anıtı var. İçeride sessiz olmam gerekiyormuş. O yüzden sesim kısık, kusura bakmayın.
Colorado mermerinden yapılmış olan bu sütunların sayısı A B D'nin Lincoln dönemindeki eyaletleri kadardır.
Yaklaşık dört beş metre boyunda Lincoln heykeli gerçekten heybetli ve çok canlı gözüküyor.
Lincoln'un beş nokta sekiz metre yüksekliğindeki heykeli beyaz Georgia ve Tennessee mermerlerinden yapılmış bir kaide üstündedir. Anıtın önündeki bir havuzun üzerinden doğuya Washington Anıtı ile Capitol'a doğru bakar. Anıtın temeli bin dokuz yüz on beşte atılmış, açılışı da otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi ikide yapılmıştır.
Tam karşıda Washington Anıtı var. Hemen onun arkasında da A B D Kongresi var. Yansıma havuzundan çok güzel görünüyorlar.
Anıtın içinde güney duvarına Lincoln'un Gettysburg söylevi, kuzey duvarına ise ikinci kez başkan seçildikten sonra yaptığı konuşma kazınmıştır.
Arkadaşlar, Lincoln Anıtı'nın karşısında yansıtma havuzu ve onun biraz daha ilerisinde Washington Anıtı var. Devasa bir anıt. Birazdan oraya da geçeceğiz.
Senede yirmi dört milyon insanın ziyaret ettiği yansıtma havuzu, Lincoln ve Washington anıtları arasında yer almaktadır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında inşa edilen bu havuzun boyu altı yüz yirmi metre, genişliği ise elli bir metre kadardır. yirmi beş nokta altı milyon litre su tutma kapasitesine sahiptir. Bir asır boyunca birçok tarihi etkinliğe ev sahipliği yapan yansıtma havuzu, Washington D C'nin ikonik yapılarından biridir.
Arkadaşlar burası İkinci Dünya Savaşı anıtı. iki bin dört yılında George W. Bush tarafından açılmış. Anıtın etrafında elli altı adet sütun göreceksiniz. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika adına savaşa katılan elli altı adet eyaleti temsil ediyor.
Ortasında gökkuşağını anımsatan bir havuz bulunan İkinci Dünya Savaşı anıtı, Başkan George W. Bush tarafından iki bin dört senesinde açılmıştır. beş nokta iki metre yüksekliğindeki elli altı adet sütun, Amerika adına savaşa katılan eyaletleri ve bölgeleri temsil eder. Yapının kuzey tarafındaki kapısına Atlantik, güney tarafındaki kapısına ise Pasifik ismi verilmiştir. Bunun yanında İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden Amerikan askerleri için altın kaplamalı dört bin kırk sekiz adet gümüş yıldız bulunmaktadır. yüz üç metre boyunda ve yetmiş üç metre genişliğindeki bu yapıyı yılda yaklaşık beş milyon insan ziyaret etmektedir.
Akşam yemeği için bir restorana geldik. Burası Applebee's. Amerikalıların en favori restoranlarından birisi. Daha çok et yemekleri ağırlıklı. Siparişimi verdim. Birazdan gelince gösteririm. Kalitesi ve fiyatları gayet makuldür. Şöyle side olarak tortilla cipsleri ve ıspanak, enginar karışımı bir sos geliyor. Aynı zamanda salsa sosu var yanında. Bunun fiyatı yaklaşık beş altı dolar. Bu da mac and cheese dedikleri, yani peynirli makarna. Onun yanında mozzarella sticks dedikleri mozzarella peynirinden yapılan bir atıştırmalık. Yanında da domates sosu var. Bu da yaklaşık sekiz dolar. Mango smoothie var şu şekilde. Bunun fiyatı da yaklaşık dört dolar. Bu da ejder meyveli limonata. Bu da yaklaşık dört dolar. Arkadaşlar ana yemek olarak da Bourbon Street Chicken ve shrimp, yani bir çeşit özel soslu tavuk ve karides, yanında sote edilmiş soğan ve mashed potato, ezilmiş patates. Bunun fiyatı da yaklaşık on dört dolar. Deniz yakala onları, yakala. Şu anda Beyaz Saray'a doğru gidiyoruz. Beyaz Saray'ın bahçesindeyiz.
Abla koşuyor, sen de koş.
Abla koşuyor. Sen de koş. Deniz çilek varmış. Gördün mü çileği? Ay çilek çok güzel.
Burada varmış da ezilmiş.
Ay çilek çok tatlı. Ama yenmez kızım. Onlar bizim değil.
Onları köpekler bastığı için yiyemeyiz. Gel başka var mı bakalım.
Onları hayvanlar yesin. Deniz'i çek. Çek şuradan çek. Şuradan. Buradan da çek. Şuradan da çek. Aferin Deniz'e. Kız elleme kamerayı. Kamerayı elleme. Şuradan tut. Şuradan tut.
Arkadaşlar, Washington D C'de Beyaz Saray'ın önündeyiz. Tam arkamda gördüğünüz bina Beyaz Saray. Büyük ihtimalle Amerikan Başkanı Joe Biden şu anda içeride çalışıyor. En fazla bu kadar yaklaşmamıza müsaade ediyorlar. Güvenlik görevlileri burada. Beyaz Saray'ın çatısında da zannedersem sniperlar etrafı gözetliyor. Yani en fazla beş yüz metre yaklaşabiliyoruz ama size zoom yapıp biraz daha yakından göstermeye çalışacağım. What do you see? What do you see? A tiger. What do you see? A chicken. <laughs> What do you see? What do you see? Duck. Evet, duck. Annesi duck. Bak orada. Yüzüyor, uçuyor. Duck. Duck'a benziyor. Olsun. Aynı gillerden. Duck giller, kuş giller. Baba aşkım mı? Gö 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 gö. Polis amcalar mı gidiyor? Sen burada ne yapıyorsun fıstıkım? Ana sen nereye geldin kız? Bir arkadaş çıplak bir şekilde Beyaz Saray'ın önündeki Washington Anıtı'nın bahçesinde tamamen çıplak bir şekilde yatıyor çimlerin üzerinde. Arkadaşlar, Washington Anıtı'nın tam yanındayım şu anda ve Beyaz Saray'a bakıyorum. Buradan çok daha güzel gözüküyor. Zaten hepsi çizgi şeklinde planlanmış. Bir taraftan baktığınız zaman en arkaya kadar hepsini görebiliyorsunuz. Şu anda Washington Anıtı'nın hemen dibindeyim. İsminden de anlaşılabileceği gibi burası George Washington adına yapılmış. Yapımı kırk sene sürmüş. bin sekiz yüz kırk beşlerde başlamışlar. Para bitmiş. Amerika'da iç çatışmalar başlamış. O yüzden bin sekiz yüz seksen beş yılında tamamlayabilmişler. Tam yüz altmış dokuz metre boyunda. Yapımı bittiğinde dünyanın en yüksek yapısıymış burası. beş sene sonra Eyfel Kulesi yapılınca burası bu ünvanını kaybetmiş. Neredeyiz kuzum şu anda? Şöyle yukarıya doğru çekelim. Böcek mi gördün? Hani böcek? Döveyim mi ben onları? Korkma korkma. Korkma kız.
Böcekler yok artık, gitmişler. Ben onları dövdüm onları. Her yerde de o Cicadas böceklerinden var. on yedi senede bir ortaya çıkan böcekler. Türkçesini bilmiyorum vallahi. Washington anıtı artık arkamızda kaldı. Yeni ufuklara doğru yol açıyoruz. Bak arkada şey var. Aa, burayı çekmedik ya. Dur bakayım dur. Havuzu çekmedik. Şey havuzu. Görüntü havuzu. Lincoln anıtı. Gökdelenlere doğru çekelim. Lincoln amca da karşıdaymış. Yo, hatırlıyor musun Lincoln amcayı? Lincoln amca biz geldik demiştik.
Dana gibi dolaşıyoruz. Şuradan şöyle geçelim.
Akıl mı ettik? Aşağı doğru iniyorduk. Şuradan çekelim şimdi. Tut annesi. Aa, anne gitmiş. Böcekleri çekiyor. Asrın en büyük bilim adamlarından biri olan Albert Einstein'ın heykeli var burada. Hemen elinde de o meşhur formülü E eşittir M C kare yazıyor.
Washington maceramız elbette ki burada sona ermiyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.